Bu videoyu çok çıldırdım ve sonunda çekiyorum. Evet arkadaşlar, Minecraft Hardcore serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Sonunda şu video programı kendine gelebildi. Evet. Şuraya bir Minecraft Hardcore sezon 1 değil, No Die yazalım. Ölmeyeceğiz arkadaşlar. Pardon, bunu böyle direkt zor alıyoruz buradan zorlayıcıya. Sonra da buraya da inşallah köy gelir yazıyoruz ve bundan sonra tamama basıp hardcore'da dünyamızı açıyoruz. Önce bir dünyamız oluşsun. Şimdi arkadaşlar, dünyamız oluştuktan sonra ben klasik girişimi yapmak istiyorum. Oluşsun bu dünyamız. Hızlıca oluşuyor arkadaşlar. Biraz daha seri kardeşim. Biraz daha seri. Bu arada Fraps'te çekiyorum. Bir Minecraft videosu 20 GB oluyor. Daha sonra bunu renderlayıp düşürüp direkt editlemeden YouTube atacağım arkadaşlar. Hiç öyle şeyle uğraşmayacağım. Editlemememin en büyük sebebi de ben ne yapıyorsam direkt görün. Bakın hile mile ıvır zıvır yapmadan düzgünce oyunumu gösteriyorum size. Evet, şimdi oyunumuz başladığı gibi Game Mode 1 veyahut da Game Mode Creative yazıyoruz. Bunu yazmamızın sebebi, bakın oyunumuz hardcore modda açık. Ve gördüğünüz gibi CD'miz de böyle. Siz de benimle aynı CD yazarak oyuna giriş yapabilirsiniz. Ara sıra 30 FPS falan düşüyor. Onu artık yani oyun yüklenene kadar idare edeceğiz. Bilgisayarım kötü. Yapacak bir şey yok anasını satayım. Dolar olmuş 8.35. Aynı zamanda hem hardcore oynuyoruz hem de cast şeklinde yapıyoruz. Yani sohbet muhabbet arkadaşlar. Şimdi ben IQ'suzluk yapmayayım. Önce bir odun modun toplayayım. Taş maş kırayım. Bunları kırmayacağım. Ben bunları sevmiyorum birader. İğrenç duruyor. Aha inek. Şimdi bir oyun kendine gelsin. Aynı zamanda bir yüklensin. Ben bu görüş açısını yükselteceğim mi? Yok. 8'de kalsın. 8'de iyidir abi. Şimdi bize arkadaşlar öncelikle first... Aha arı arı. Oğlum bunlar ne kadar iyi be. Birader arıya bak lan. Ne güzel sevişiyorsunuz mu lan siz? Şimdi burada inek. Aha inek. İneklerimiz orada. İnekler orada kalsın babacık. Burada ne var? Koyun var. Koyun severiz. Sen koyun en sevdiğim. Tam da lazım olan şeydin sen bana. Orada kömür görüyorum. Burada ağaç görüyorum. Ben bu ağacı yumruklarım aga. Burada yalnız başına kalmış. Gebersin gitsin zaten. Şimdi arkadaşlar benim ismim Karakök 961. Şöyle bakın bak, S yazıyorum 961. Yazın YouTube'a ne olduğunu görün. YouTube'a diyorum, Google'a yazın ne olduğunu görün. Neyse. Şimdi hardcore çekiyorum. 1.17.1'de. Öyle saçma bir YouTuber'ım ben. Onu söyleyeyim baştan arkadaşlar. Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz falan filan, öyle modda girecek veyahut da oynayacak birisi değilim. Zaten bu videoyu 6. 7. falan çekişim. Abi öyle söyleyeyim size.
Şimdi biz o koyunların abi bir tokat manyağı edeceğiz. Onlardan koyun yünleri çalacağız abi. Daha sonradan etini falan da alacağım böyle. Domuz falan görürsem yani hiç acıma, çat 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 direkt indir hesabı. Şimdi o kömürü istiyorum. Burada bir tane göletimiz var. Abi bir tanecik köy eksik şurada ya. Valla ben niye koşuyorum bu arada? Bir tanecik köy eksik yemin ediyorum. Bu arada 1.17 ben bayağıdır Minecraft oynamıyorum bu arada. En son oynadığımda 1.7.2 falan çıkmıştı. Size öyle diyeyim. Bayağı eskide oynamıştım. Ama şimdi tamirdir, ıvır zıvırdır, yok kanattı, yok oydu, yok Spider-Man'de ıvır zıvır her şey çıkmış A'dan Z'ye. Oyun böyle bir ooo taş devrimi almışız. Oyun böyle bir tersten görmüş kendini beyler. Ona bir bakmamız lazım. Şöyle çatır çatır hızlıca takır takır alıyoruz. Şimdi bilgisayar alayım dedim. Dolarlara bakıyorum, fiyatlara bakıyorum. Uçmuş hepsi. Vallahi yani some country problems. İngilizce sormayan için, için bazı ülkenin ekonomik problemleri, bazı ülkenin... Dur bir dakika. Keçi mi onlar? Lama? Ne yapıyorsun lan orada? Keçi vuruyor mu abi? <laughs> Bu ne biçim ses lan? İnşallah geliyordur değil mi? Geliyor size. Geliyordur herhalde ya. Fraps'te çeken YouTuber mu kaldı anasını satayım. Neyse geliyordur herhalde. Şimdi biraz daha kıralım. Köy aramaya devam ki abi. Şuradan bir kömür alacağım birazcık. Et pişirirken falan lazım olur diye. Şundan şöyle yapıp şu kömürleri bir hepsini alalım. Hatta aslında bak. Balta daha çok vuruyordu değil mi? Aynen. Balta yapacaksın abi, tamam mı? İki tane de balta yapacaksın. Şöyle abi bunu da böyle yapacaksın. Buradan bir tane kürek. Kürek her zaman şarttır. Bir tane daha kazma yapacaksın. Böyle vatana millete hayırlı bir başlangıç. Şimdi ben önce bir koyunları bir almak istiyorum bir aşağı. Tak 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 tak. Onları bir alalım. İneklerimiz orada. Abi inekler için kitap lazım bana bol. İnekler oyunun başında abi kesinlikle. Lan bu arada yedi öyle öldü be. Son yemeğini yedi gitmeden önce. Allah'ın ne şeyi varsa versin. Oo, burada böyle şöyle bir çat. Bir çat. Şu kahverengi sen bir git kardeşim buradan. Sen de git. Geri kalanı siz burada böyle ben sizin azaltıyorum kardeşim. Siz çiftleşin ama, tamam mı? Ben seni de bir keseceğim kardo. Sen de böyle ölür müsün? Teşekkürler. Şimdi bu gıtgıdak gerizekalılar, tavuklar var burada. At var burada. Selamünaleyküm. At avrat kutsaldır. Şöyle burada güzel bir su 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 full su. Şuradan bir köy arayacağız ya. Bir köy ver abi bize. Böyle köyü kuşatacağım beyler. Böyle her tarafını odundan modundan böyle sapasağlam aydınlatacağım. Hardcore'da ölmeyelim. Ölürsem komik olur bu arada.
Oha o ne? Arı. Arı ne haber lan? Bu arada bu arılar marılar ne işe yarıyor hiçbirini bilmiyorum abi. Hiçbirini bilmiyorum. Bu benim için bir tık weak. Bir tık sıkıntı. Bu ne yapıyor burada? Öl bakayım. Kasma bilgisayar. Lanet olası seni. Sen ne yapıyorsun? Sen de öl bakayım. Şu biyoma gireceğim. Bu neydi bu? Aha inek. Beyler kusura bakmayın. Öldürmedim, öldürmedim. Öldürmedim oğlum, görmediniz. Oo, burası ne güzel mekan lan. Şu biyomu aslında yok edip var ya, tak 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 buraya şey yapılabilir yani. Şimdi bir düşüneceğim, bir mantıklı mı? Mantıklı beyler bence. Ne diyorsunuz? Bu arada şunları bir kıralım ya. Tohum lazım bol bol. Bu biyom... Aha tilki vuruyor mu beyler bize? Bak bana da şunlardan lazımdı. Şunlardan bulduğumuz iyi oldu. Bol bol ineğimiz falan var burada. Tilkimiz, zıvır zıvırımız var. Tilki inşallah bize vurmuyordur abi. Vurursa komik olur. Çünkü vurup vurmadığını bilmiyorum. Şimdi benim tahminimce bakın bu yeşillik alan dışındaki bu alana her türlü build'i vesaire yapacağız abi. Bu ladin ağacı yerini kazıyacağız. Burası kesin. Ama önce benim köy bulmam lazım. Ben köye yerleşeceğim abi. İkidir video başlangıcında bunu söyleyip köye de yerleşmiyorum yani köy aramıyorum. Koş lan, köy arayacağız. Şu bal kabağını giderek alalım mı? Bak çık. İneksin diyoruz, kutsalsın diyoruz. Burası Hindistan mı lan, kendine gel. Pakistan mıydı yoksa? Pakistan olabilir bence. Pakistan daha mantıklı geldi şu an. Şimdi nereye gidiyoruz? Buradan yardırıp abi köy nerede? Nerede bu köy? Nerede bu köy? Muhtarınız olacağım beyler. Ben geldiğimde ekonomi canlanacak. Berat Albayrak misali mükemmel bir ekonomi bizi bekliyor. Havlama lan. Ne kadar çok inek varmış lan. Şöyle ekosisteme yardımcı olmak için teker teker tak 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 tak. Oğlum biz köy nereden bulacağız ya? Çok zor olacak köy. Ara ara ara. İnşallah geceden önce buluruz da. Köy nerede abi? Yakınlarımızda bir yerde illaki köy var. O kesin abi. Böyle düşeyim ki canım azalsın. Arkadan da bir kırpır gelip koysun, tek yiyeyim. Koş abi. Run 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 run. Hiç bakma. Direkt koş. Burası böyle göletimsi bir yer abi. Bu bir tık bize içlere girmemiz lazım. Bize köy lazım diyoruz. Göletten çıkıyoruz anasını. Neredeyiz abi? Lan zıpla.
Burası sahil kasabası gibi bir yer. Burası böyle köy bulmamız lazım. Aha da domuzlar. Şimdi öyle durduk. Bak tak bir tane tak ikinciyi de koyduk. Domuz etini acımayacaksın abi. Çat. Çat. Çat, hiç bekleyemem. Gel sen de, gel sen de. İç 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 iç. Bunlara böyle beleş yemek, tamam mı? Bunları çiftleştirmeye de gerek yok. Neslini bitiriyor gitsin. Gel lan buraya. Şimdi buradan atladık kardeşim. Nerede bakayım bu köy? Köy nerede lan? Lan bu köy nerede? Nerede? Oh shit. Şöyle yiyelim abi. Köy nerede? Köy nerede? Bak ben bunu yükselteceğim ya beyler biraz. 26 değil lan. Bak burası böyle bir yermiş aslında. Şimdi burada tabii FPS 20'ye düştüğü için bana söyleyeceksiniz ama biraz bu ayarda gitmemiz lazım. O ne lan tepedeki? Allah Allah. Bir gidelim bakalım ne bulacağız. Yani bir şey bulacağımızdan değil de inşallah köy buluruz beyler. Köy bulamazsak SJ oluruz. Bu bölüm köy bulmadan bitsin istemiyorum. Köyü bulalım sonra hani yerleştik gittik, keçi meylemeyin lan. Keçiler de güzelmiş abi arada. Bunlar ne oğlum, ben MC oynarken böyle şeyler yoktu. Gece oluyor. Ne yapacağız? Hemen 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 seriden bir uyuma çalışması yapalım arkadaşlar. Bak bunu böyle yaptın ya. Direkt tak yattın uyudun abi. Hiç yaratıkların çıkmasına izin vermiyorsun. Yattın uyudun abi. Al bunu devam. Buradan dümdüz güneşe devam arkadaşlar. Aynen böyle dümdüz devam edelim. Şunu kısayım da bana küfür etmeyin. Şurada üçlü bir inek kompozisyonu var orada arkadaşların. Ne yapıyorlar? Dörtlü varmış. Buraya geleceğiz. Şimdi şuradan şöyle sırayla.
La şu dağları yapan insan azıcık paralel yapar ya. Tak tak tak. Bu arada okullar açılıyor. 10 gün falan kaldı. Üniversiteler de açılıyor. Ben üniversite öğrencisiyim. İnşallah kapanmaz arkadaşlar. Pandemi tekrardan gelmez. Gelirse bizim için bir tık sıkıntı ama o da sıkıntı değil. Halledeceğiz bir şekilde. Tavuk kardeşlerim selamun aleyküm. Aha gel. Ne yapıyorsun lan? Ha? Çat. Öldün çık. Devam. Şimdi şu ileride ne var? İleride keçi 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 inek. Aha şeker kamışı. Aha da şeker kamışı. Aha da şeker kamışı. Let's go. Şeker kamışı nerede abi? Şeker kamışını bulduğun gibi alacaksın. Hiç bekleme. Şuradakini de alacağım. Şuradakini de alacağım. Şöyle taramalı gibi aldık. Buradan ileriye yardırıyoruz beyler. Durmak yok. Abi köy, hadi köy. Köy, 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 köy acil lazım. Köy bulamazsak geçmiş olsun. Köy biraz daha düzlük bayamlarda var diye biliyorum köyü. Biraz daha böyle dümdüz yardıracağım. Şu an böyle bir yükseltinin ortasından giriyorum. Koltuğu kırıyordum daha az önce. Yardıralım. İnşallah bulacağız köyü. Hadi lan. Köy, köy, köy. Neredesin lan köy? Lan hadi. Beyler bu köy yok ya. Abi bir tık weak. Yani harbiden yok gibi. Lan köy, köy nerede? Allah Allah. Lan oğlum köy. Beyler ben köyü bulamadım. Ne yapacağız? Bu nasıl bir hardcore serisi lan? Bakalım arayalım. İlla ki bulacağız oğlum o art şeyi ya. Neredesin? Neredesin? Köycük neredesin? Şu an köyün yanından geçiyorsak ve görmediysem harbi buna bir SJ denir beyler. Siz benim yerime dersiniz.
Lav var, arılar var. Yani bu biyom güzel ama güzel bir seed de hani daha iyisi olabilir yani beyler. Anlamış değilim. Yani ilk bölümden de böyle garip şeylerdeyiz, yerlerdeyiz. İlginç. Devam edelim. İnek sesimiz var her zamanki gibi. Bak. Hayvan konusunda bu haritada köy eksik şu an sadece. Kesin madende de diamond eksik olur. Klasik bildiğimiz Minecraft anasını satayım. Oğlum bu ne lan? Her taraf dağ mı lan senin? İnekler var burada bir sürü. Allah Allah. Normal oyunda lag olduğunu ilk defa gören var mı? Gel lan buraya. Lan bir tane köy bile yok mu be? Öğlen oldu beyler. İkinci günde öğlenindeyiz ha. Hardcore'da. İnekler selamünaleyküm. Koyunlarmış lan onlar, neyini? Harbi bulamıyoruz. O zaman biz de ne yapacağız abi? Dağlara çıkacağız. Dağlardan devam. Pes etmek yok. O köyü illaki bulacağız. Köy bulmamız lazım bir tane. O şart. Şu an aha domuz. Ölür müsün kardeşim? Keçiler var. Bunların dağ fetişleri var herhalde. Aynen. Zıpladı mı o? Ne yaptı o? Dağların tepesine çıktık abi. Gene zirvedeyiz. Bulutlardayız. Burası harbiden merkezi nokta. Has siktir. Harbiden merkezi noktaymış. Beyler görüntü ayarlarından bakalım fullledikçe ne olacak? Merak ediyorum. 42'de açılmaya başlasın etraf. Şimdi şuramız dağ, tepe, çakıl.
İleriye gideceğiz gibi. İleride lama mı onlar? At mı? At galiba. Lama galiba at. Öyle bir şeyler. Garip bir şeyler. Şimdi biz ileriye gideceğiz mi? Gideceğiz abi. %100 orası kesin. Bak gelsin şuralarda iyice. Bu tarafta bir şey yok. Anladığım kadarıyla şuradan çaprazlama ileriye gideceğiz. Bunu o zaman bir sonraki bölüm devam ettirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.